risk eşik seviyesinin üzerindeki binalara İstanbul Teknik Üniversitesi'nden Beyza Taşkın Hoca, İTÜ'den Beyza Taşkın Hoca'nın söylediği önemli bir cümle var. Diyor ki birçok bina güçlendirmeyle kurtulabilir diyor. Hı hı. Önce yıkılma olasılığı belli bir risk seviyesinin üzerinde olan binaların güçlendirilmesini sağlamamız gerekiyor. Eğer bina yapım maliyeti yüzde kırkı geçiyorsa, güçlendirme projesinin maliyeti bina yapımının yüzde kırkını geçiyorsa bu ekonomik açıdan uygulanabilir, fizibilitesi olan bir proje olarak değerlendirilmiyor mühendislikte ve bu binaların acilen e, tahliye edilmesi ama tahliye edilirken de vatandaşlarımıza daha iyi ortamlarda yaşayabileceği, daha konfor ortamlarda yaşayabileceği bir a, yaşam kentleri.
Evet, o
Hmm. Burada vatandaşlarımızı tahliye edebilecek yaşam merkezleri kurmamız gerekiyor.
Evet, evet.
Bunu nasıl yapacağız? Bakın şu anda biz bu konuda çok değerli e, partimizin genel başkan yardımcısı Ömer Eğercioğlu, çok e, çok önemli makine profesörü. Hı. Onunla çalışıyoruz.
Evet.
E, bakın Çin'de Wuhan kentinde bin beş yüz yataklı bir hastane yaptılar biliyorsunuz.
Hı hı.
bin beş yüz yataklı bir hastane. Nasıl yaptılar bunu? on iki günde Çin'de pandemi döneminde bin beş yüz yataklı bir hastane.
O ankette.
Bunu nasıl yaptılar? Mustafa Erdik Hoca'nın söylediği çok önemli bir cümle var. Boğaziçi Üniversitesi'nden. Diyor ki artık dünyada inşaat teknolojileri değişiyor. Modüler inşaat teknolojileri, süratli inşaat teknolojileri hayata geçiriliyor. Hı hı. Hem zaman hem de maliyet açısından ciddi ölçüde tasarruf sağlanıyor.
Hı hı.
Ve bu sayede aynı zamanda bunu yapı denetim bizim ülkemizde biliyorsunuz Maraş depreminde kentsel dönüşümden sonra yapılan binalar da yıkıldı. Bu yüzden hani yapı denetim sorunu da ortadan kalkıyor.
Evet, evet.
Çünkü siz bunu fabrikada modül üretiyorsunuz.
Hı hı.
Ve modüllerin sadece montaj işlemi gerçekleştiriliyor inşaat alanında. Biz bunu e, bakın İkon şirketi, basit bir örnek vereyim. E, İkon şirketi e, bunu belediyenin de bir iştirakı var, İ B B'nin de bir iştirakı var. Bunun gibi daha küçük çaplı tabii ama bunlar seri üretime geçilebilecek teknolojiler. E, bizim üzerine çalışıp Ar-Ge çalışmalarını yaptığımız, dediğim gibi Ömer Hoca'yla birçok değerli bilim insanıyla yaptığımız çalışmalar doğrultusunda.
Hı hı hı.
Bakın biz on iki saatle yirmi dört saat aralığında altı eksenli robot kolla bir, bir artı bir binayı dört bin dolara basabiliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
yüz yirmi bin liraya basabiliyorsunuz. Hı hı. Bu ne anlama geliyor? Tabii bu seri üretime geçirildiği zaman, tabii bu maliyetler kesin, bunlar bu, bu maliyetlerin kesinleşmesi için bizim şunu yapmamız gerekiyor.
Evet. O zaman maliyetli zamandan da.
Burada biz şunu yapacağız, onu da ifade edeyim. Biz İstanbul'un sadece deprem sorunu değil, trafik sorunu değil, birçok problemlerin çözülmesi için biz siyasetçilerle karar vermeyeceğiz bunu.
Hı hı.
Çünkü siyasetçilerin bu konuda bilgisi yok. Bizim bizi yöneten insanların diploması bile tartışmalı. Biz bu yüzden şunu yapacağız. Araştırma enstitülerinde liyakatli yöneticilerine bilim insanlarının olduğu, liyakatli bürokratlarına bilim insanlarının olduğu, siyasetten bağımsız, mali özgürlüğe sahip araştırma enstitüleri, düşünce kuruluşları kuracağız.
Hı hı. Evet.
Ve bu araştırma enstitülerinin deprem mühendisleri, afet, e, afet yönetimi alanı uzmanlaşmış inşaat mühendisleri hocalarımız, hı hı. az önce bahsettiğim e, birçok değerli hocamız, e, hepsine ve ulusal seferberlik çağrısı yapacağız.
Evet.
Hem yurt dışındaki bilim insanlarımızı hem içerideki bilim insanlarımızı bu konuda İstanbul'un ve Türkiye'nin korunması için çalışmaya, yapay zeka devriminin yakalanması için, deprem sorunu çözülmesi için e, ortak işbirliği yapmaya davet edeceğiz.
Mottonuz İstanbul'u polemiklerle değil, bilimsel ve teknolojik bir yaklaşımla.
Ve kesinlikle rasyonel kararları, radikal kararları İstanbul'un depreme hazırlanması için afet planının bahsettiğiniz gibi hani biz gıda ihtiyacımızı nasıl karşılayacağız?
Hı. Evet.
Enerji ihtiyacımızı nasıl karşılayacağız? Ee, Olası bir İstanbul depreminde İstanbul'un tahliye işlemi nasıl gerçekleşecek?
Evet.
Bunların hepsi aslında matematik problemi. Biz şu an matematik probleminin önünde birkaç siyasetçinin kavga ettiğini görüyoruz ama biz çözümünü biliyoruz bunun ve bunun nasıl, kimle çözüleceğini de biliyoruz.
Kesinlikle. Hı hı hı.
İşte araştırma enstitülerinde matematik denklemini bahsettiğim hani e, aslında sistem mühendisi ve yöneylem araştırmalarıyla yaklaşılması gereken bu e, bahsettiğim kaotik problemi, katastrofik problemi bilim insanlarıyla çözmek istiyoruz.
Hı hı. Hı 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 hı.
Biz bu yüzden dediğim gibi bunu yaptıktan sonra dediğim gibi e, İKON şirketinden bahsettim. İsterseniz konumuza dönelim. E, araştırma enstitülerinde işte bunun fizibilite çalışmaları, e, hani son e, son bahsettiğim maliyet analizlerine çok daha detaylı yapılabilecek.
Tabii tabii buyurun.
E, biz ama mevcut bizim çok değerli alan uzmanlarıyla, bilim insanlarıyla yaptığımız çalışmalarda bizim Bağımsız Türkiye Partisi Ar-Ge Merkezi'nde biz bakın bahsettiğim az önce İKON şirketinin kullandığı altı eksenli robot kolla veya Ömer hocamızın söylediği işte mevcut inşaat malzemelerine, mevcut mevcut inşaat teknolojisini nasıl üç eksenli hareket kabiliyeti kazandırabiliriz ve bu sayede Fused Deposition Modeling, F D M teknolojisiyle, yani eriyik yığma katlanma modelleme ile bir beton nozzle var, bir meme olduğunu düşünün.
Hı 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 hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
O memeden beton harcını boşaltıyorsunuz ve bu sayede çok kısa süreler içerisinde, birkaç saat içerisinde bir E, maliyet olarak da bu mevcut inşaat maliyetinin çok daha uygun bir nokta, çok daha uygun, çok daha çok daha uygun maliyet yapabiliyorsunuz.
Hı hı. Maliyet olarak seride daha şey olacaktır. Hı hı.
Basit bir örnek vereyim. İ B B'nin sadece yatırım bütçesinin yüzde onluk bir kısmıyla ya da yüzde on, yüzde on, yüzde on beşlik arasındaki bir maliyet e, maliyet harcaması, maliyet tablosunda yüz bin kişilik, yüz bin konuttan oluşan bir yaşam merkezi kurabiliyorsunuz bu teknolojiyle.
Hı. Hı hı.
Modüler inşaat teknolojileriyle ve seri üretimle, dediğim gibi altı eksenli robot kola, üç boyutlu yazıcı teknolojileriyle e, bunu e, hızlı bir şekilde inşa edebiliyorsunuz.
Hı hı.
Biz en başta dediğim gibi İstanbul'un depreme hazırlanması için e, olası, e, vatandaşlarımıza yaş- rahat bir şekilde, konforlu bir şekilde mevcut bulunduğu binalardan çok daha konforlu ve can güvenliğine sahip bir şekilde yaşayabilecekleri yaşam merkezleri inşa edeceğiz.
Hı hı. Evet.
Bu yaşam merkezlerinde vatandaşlarımızın riskli binalardan tahliyesini sağlayacağız. Ama birçok yerde güçlendirmeyle kurtaracağız. Peki bu güçlendirme az önce bahsettiğim e, modüler inşaat teknolojilerinin finansmanı nasıl gerçekleşecek?
Hı hı.
Biraz bahsettim ama bunu çok daha detaylı bir şekilde ileride bahsedeceğim.
Evet. Lütfen.
E, Aynı zamanda biz İstanbul'un sorunlarının çözülmesi için bahsettiğim araştırma enstitüsüne ve e, bahsettiğim kuruluşa bir e, veri sağlanması için aynı zamanda e, bizim aslında kuracağımız projenin temeli de buna dayanıyor.
Hı hı.
İstanbul'da bir veri yönetişimi kurmak istiyoruz. İstanbul'da büyük veri oluşturmak istiyoruz. Big Data dediğimiz büyük veri oluşturmak istiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bunun için İstanbul'un dijital bir ikizini oluşturacağız. Dijital ikiz, Digital Twin projesinden bahsediyorum.
Evet.
Bu dünyada belli ülkelerde, Singapur'da, San Francisco'da, e, gelişmiş ülkelerde, Barcelona'da mesela bize sosyoekonomik açıdan yakın ülkelerde de uygulanıyor.
Gelişmiş olan ülke. Ha, evet. Doğru. Evet.
Gelişmiş ülkelerde tabii ki de bu çok daha hızlı bir şekilde hayata geçiriliyor.
Hı hı.
Çin'de, Hangzhou'da, biraz sonra bahsedeceğim, Shenzhen'de.
Hı hı hı.
Hatta Malezya'nın başkenti Kuala Lumpur'da bile buna ilişkin teknolojiler kullanılıyor.
Hı.
Özellikle trafik yönetim sistemlerine ilişkin teknolojiler kullanılıyor.
Evet.
Biz İstanbul'un canlı ve cansız varlıklarının bir sanal görüntüsünü oluşturacağız.
Hı hı.
Dediğim gibi İstanbul'da önce afet öncesi hazırlıklar var. Afet öncesi az önce bahsettiğim binaların tahliyesinin sağlanması, binaların güçlendirilmesi, bunun finansman ihtiyaçlarının karşılanması, buna sistem mühendisi yaklaşımıyla yaklaşılması.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Bunları yaptıktan sonra bir de afet durum var değil mi? İşte kuracağınız dijital ikiz sistemi burada çok önemli.
Evet. Hı.
Dijital ikiz sistemin nasıl e, burada kurgulayacağız? Bakın biz binalara, araçlara, yollara, şehrin bütün unsurlarına çoklu sensör kartları yerleştireceğiz. Ve bu unsurların, bu unsurlardan koordinasyon merkezine, bir veri merkezine gerçek zamanlı veri akışını sağlayacağız. Bu bizim ne işimize yarayacak?
Bunun için gerekli altyapı nasıl sağlanacak?
Bakın e, işte bahsettiğim çoklu sensör kartlarının prototiplerini üretmiş durumdayız.
Ha.
Onun dışında e, bahsettiğim bu sistemler dünyada dediğim kullanılan sistemler, çoklu sensör kartlarının üretilmesi ve e, bunun yerleştirilmesi ve haberleşme altyapısı için de çok değerli haberleşme merkezleri çalışıyoruz.
Evet, evet, evet.
Biraz sonra bahsedeceğim. Hepsini burada Hanım e, umarım e, şey, yayın sonunda bütün vatandaşlarımıza siz bu konuyu e, dijital iki sistemimizi almış olacaksınız diye ümit ediyorum.
Tabii, tamam. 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 Buyurun. Buyurun. Evet.
Şöyle yollara, kritik altyapı unsurlarına, doğalgaz boru hatlarına, enerji nakil hatlarına hepsinin durumunu tespit eden bir sensör kartı, bir sensör kartı, sensör kartlarını yerleştirdiniz, gerçek zamanlı veri akışını sağladınız. Bu bizim ne işimize yarayacak? Olası bir afet durumunda bakın çok önemlidir. İnsanlar e, özellikle katastrofik olaylarda, felaket niteliğinde olaylarda hı hı. duygularıyla hareket ederler.
Evet.
Hayatta kalma dürtüsüyle hareket ederler ve hayatta kalma dürtüsü ve duyguları olan insanların afet gibi böyle büyük bir süreci yönetilmesi mümkün değil.
Pa- panik.
Bu yüzden kesinlikle eğitimli insanlar bile bu konuda biliyorsunuz hani yer yer e, sorun yaşayabiliyor.
Panik yaparlar. Evet. Ve bu yani depremden değil, bu panikten ölen insanları biliyoruz.
Hatta analitik psikolojinin kurucularından ben hep söylerim. Carl Gustav Jung'un çok güzel bir sözü vardır. Hı. İnsanlar kalabalıklaştıkça aptallaşır, hayvanlar kalabalıklaştıkça akıllanır diye şeklinde bir sözü vardır. Ee, psikolojik olarak da böyledir. Doğru. Toplumlar e, kaos durumunda sıvı şeklinde hareket ederler. E, bunun için hayatta kalma dürtüsü ve duyguları olan insanların yönetemeyeceği afet sürecinin hayatta kalma dürtüsü ve, hayatta kalma dürtüsü ve duyguları olmayan ve sadece bir takım hesaplarla hareket edebilen robotlar tarafından, akıllı afet yönetim sistemleri tarafından yönetilmesi gerekiyor. Nasıl olacak bu? Biz bu sistemi kurduk. Dijital iki sistem. Binalardan veri topluyoruz. Altyapı unsurlarından veri topluyoruz. İki modu var. Karar destek sistemi, Decision Support System. Yani e, koordinasyon merkezindeki bilim insanlarının yöneticilere yardımcı olan.
Yani evet.
Mesela şu bina, şu binaya şu, şu müdahale etsen daha iyi olur ya da şu altyapı unsuruna şu şekilde müdahale gerçekleştirsen daha iyi olur diyebileceğim bir karar destek sistemi.
Ha, gibi.
Bir de deprem anında ikinci felaketlerin olmaması için, doğalgaz boru hatlarından yangın çıkmaması için veya işte e, İstanbul'da sanayi işletmelerinin yüzde yirmi ikisi İstanbul'da kimyasal reaksiyonlarla hani sanayi işletmelerine meydana gelecek e, ya da asansörlerde ya da metro hattında, raylı ulaşım hatlarına meydana gelecek kazaların engellenmesi için bu tür sistemlere doğrudan müdahale eden ayrı bir sistem aynı zamanda.
Hmm, he. Ya da barajlar olsun. Evet.
Dediğim karar destek sistemi, yardımcı sistem hı hı. ve doğrudan müdahale eden sistem deprem erken uyarı sistemiyle, yani depremi önceden P V S dalgaları arasındaki mesafe var ve depremde P V S dalgaları vardır. Hı hı. Bu dalga arasındaki mesafeyi e, kontrol ederek bir Bahsettiğim deprem erken uyarı sistemlerini kritik altyapılara entegre ettiğiniz zaman dijital iki sisteminin sağladığı teknolojiyle bu şekilde ikinci felaketlerin önünde geçmiş oluyorsunuz.
Evet, güzel.
E, bu e, bizde şöyle bir problem var. Japonya'da mesela e, bu e, okyanusta biliyorsunuz fay hattı ve P ve S dalgaları arasındaki mesafe çok uzun olduğu için e, burada şey problemi oluyor.
Dışına.
E, onlarda deprem erken uyarı sistemi mesela yirmi saniye otuz saniye gibi süreler çalışabiliyor. Bu sayede vatandaş e, şey yapabiliyor.
Ha, doğru.
Hani kendini koruyacak bir alana geçebiliyor.
E- Evet, evet.
Bu konuda çok daha bizden çok daha fazla duyarlılar maalesef ve çok daha fazla bir e, ciddi bilince sahipler.
E, Geçtiğimiz aylarda gördük zaten ne kadar şiddetli sarsıntılar ama.
Kesinlikle. E, bu sayede ciddi hiçbir can kaybı olmadan e, bu tür bizde maalesef aynı şiddette bir depremde bizde binlerce insan hayatını kaybederken onlar e, yaşamlarına devam edebiliyorlar.
Evet. Yedi kişi falan herhalde çok az kişi hayatını kaybetmiş.
Kesinlikle. E, Şili de böyle bu arada. Şili mesela Japonya diyoruz ama Şili de böyle. Şili de sosyoekonomik açıdan bize çok yakın.
Evet.
Dünyanın en büyük depremlerinden bir tanesi oldu Şili'de. Şili'de de çok az can kaybı oldu.
Evet.
Yani bizde dediğim gibi bizde problem e, şey değil. Mustafa Erdik Hoca diyor ki mevcut teknolojiyle depremle, depremle can kaybı olması yüz kızartıcı bir suçtur diyor mühendislik için diyor. Bakın bizde böyle.
Hmm.
Aslında dünyada bu sorunlar çözülüyor. İşte vatandaşlarımızın yaşam hakkını umursamayan iktidar muhalefet dediğim gibi hep aynı insanlara aynı tercihlerde bulunmaya devam edersek, aynı insanlara tercih etmeye devam edersek bunları yaşamaya devam edeceğiz. Kimse de kusura bakmasın. Bu konuda dürüst olmak istiyorum.
Hı hı.
Benim yoksa ben bunların iyi yönetildiğini düşünseydim, bu sistemlerin benim dışımda, Bağımsız Türkiye Partisi dışında, Bağımsız Türkiye Partisi'nde beraber çalıştığımız bilim insanları dışında bir ekiple kurulabileceğini düşünseydim zaten aday olmazdım. Üniversitemde çalışmalarıma, araştırmaya devam ederdim.
Evet. Evet.
Yani benim aday olmamın sebebi zaten bir Maraş depreminde birçok arkadaşımı, dostumu kaybetmiş olmam, bunları bir daha yaşamamak istemem.
Evet.
Ve bir görevim var. Dediğim gibi Atatürk ülkeyi, cumhuriyeti gençlere emanet etti. Ve bu karanlığı gördü ve bize bunu düzeltmek için bir görev tebliğ etti. Hı hı. Bu görevi yerine getirmek istiyorum. Eğer bu görevi yerine getirmezsem yaşamın da bir anlamı olmayacağını düşünüyorum. Bu yüzden hala e, bu mücadelenin içerisindeyim. Bağımsız Türkiye Partisi yıllardan beri hem kurucu genel başkanımız Haydar Başbey'in yıllardan beri ortaya koyduğu politikalar ve bugün de Bağımsız Türkiye Partisi en fazla gençlik kadın adayı gösteren parti olarak bu farkındalığı yaratmaya devam ediyor. Hı hı. E, neyse konumuza dönelim müsaadenizle.
Not değil. Tabii ki estağfurullah.
E, deprem erken uyarı sistemleri konusunda çok önemli bir çalışmamız var. Bugün Texas Austin, Austin Texas Üniversitesi'nde e, önce şunu ifade edeyim ama Japonya'dan bahsettim, İstanbul'dan bahsetmedim. İstanbul adalar segmenti, yani depremin gerçekleşme, gerçekleşeceği yer çok yakın olduğu için deprem erken uyarı sistemleri iki üç saniye farkla çalışabiliyor.
Aha.
Birçok yer dep, e, fay hattı, depremin gerçekleştiği noktayla elli kilometre yarıçapında bir alan çizersiniz. Blind zone karanlık bölgededir. İstanbul'da birçok bölge karanlık bölgede olduğu için e, deprem erken uyarı sistemleri bu kadar verimli çalışamıyor.
Ha.
Ee, biz ne yapabiliriz? Sadece dediğim dijital ikiz sistemiyle e, bu bahsettiğim kritik altyapılara, kritik altyapılara müdahale edecek bir e, teknoloji kurabiliriz. Ama bizim çok önemli çalışmalarımız var bu konuda. Texas Austin Üniversitesi'nde, Austin Texas Üniversitesi'nde Çin'de ödül alan bir araştırma var.
Nedir o?
E, depremde bir hafta önceden e, depreme üç yüz kilometre mesafede on beş depremden on dördünü tahmin eden bir yapay zeka algoritması üzerine çalışıyorlar.
Çok ciddi bir
sekiz saniyede yanlış tahliye uyarısı veriyor. Tabii ben şunu demiyorum, bilimsel bir yaklaşım olmaz bu. Depremi bir hafta önceden tahmin etmek bilimsel bir söylem değil.
çok çok şey, evet.
Ama dünyada şu anda e, attention mekanizması, dikkat mekanizması üzerinde, bu bahsettiğim yapay sinir ağları üzerinde, yapay zeka algoritmalarıyla deprem erken uyarı sistemlerinin geliştirilmesi üzerine çok ciddi çalışmalar var. Hı hı. Bizim kuracağımız deprem araştırma enstitüsünde de mutlaka çalışacağımız konulardan bir tanesi de şu anda çalışmaya başladık. Çok değerli doktor öğrencileri, araştırma görevlileriyle çalışıyoruz. Hı hı. Yüksek lisans öğrencileriyle çalışıyoruz. Benim de içinde bulunduğum ve yönettiğim bir ekip. E, şu anda ciddi oranda e, bahsettiğim bu çalışmaları nasıl e, deprem erken uyarı sistemlerini İstanbul'da nasıl daha verimli çalıştırabiliriz üzerine ciddi çalışmalarımız var, projelerimiz var. Evet. Bu konuda da de, kuracağımız deprem araştırma enstitüsünde de e, bir birimde deprem erken uyarı sistemleri üzerine özellikle çalışacak. Dediğim gibi bir afet yönetim sisteminden bahsettim. Hı hı. Bir acil müdahale ekibi hangi enkaza müdahale edeceğini, hı hı.
Hı hı hı.
nasıl müdahale edeceğini, arama kurtarma ekipmanlarını nasıl alacağını e, ve bunun dışında çevresel farkındalığını sağlamak için sürü dronlarla e, ve mesh network ve kuracağımız haberleşme altyapısıyla nasıl haberleşeceğini, bunların hepsi önceden ayarlamamız gerekiyor.
Evet. Tamam. Tamam.
E, bu dijital sistem e, dinamik bir afet yönetim planıyla depremle gerçekleşecek deprem, çünkü çok e, dinamik bir ortam ve sürekli yeni şeyler olabiliyor. Yeni durumlar meydana çıkabiliyor.
Tabii tabii.
Ama bizim statik afet planlarımız var. Onlar da felaket durumda. Yani iş, e, işe yarar durumda değil. Statik afet planlarından vazgeçip farklı senaryolara göre dinamik afet planları oluşturmamız gerekiyor. Bunu akıllı afet yönetim sistemleriyle yapmamız gerekiyor. Bunu Bağımsız Türkiye Partisi'nin İstanbul'da kuracağı dijital iki sistemiyle yapmamız gerekiyor. Hı hı. Eğer bunu yapmazsak, bakın maalesef olası bir İstanbul depreminde iki milyon insanın acil barınma ihtiyacının oluşacağı, seksen beş bin doğalgaz panosunun devre dışı kalacağı ve İstanbul'da maalesef e, belli yerlerde e, hükümetin kontrolü kaybedeceği bir senaryoyla karşı karşıya kalabiliriz. Bu yüzden dediğim gibi bu bizim için a, bir beka meselesi, deprem direnç kentlerinin oluşturulması. Bizim şunu da yapmamız gerekiyor. Hangi akıllı afet yönetim sistemini inşa ederseniz edin, dediğim gibi, eğer siz o binaları depremden önce yıkmıyorsanız, yani depremden önce tahliye etmiyorsanız, sizin bu denli İstanbul'da böyle bir ortam müdahale, müdahale edebilmeniz mümkün değil. Bu yüzden bizim acilen bir sene içerisinde İstanbul'da deprem olacakmış gibi, çünkü Jeofizik Araştırmaları Dergisi'nde Tom Parsons'ın, birçok Naci Görür Hoca'nın, Celal Şengör Hoca'nın çok atıf yaptığı bir e, jeofizikçi, İstanbul'da her an deprem olma olasılığını yüzde altmış iki olarak hesaplıyor.
Hı hı. Evet.
iki bin dört yılında yaptığı bir çalışmada. iki bin on altı yılında bu çalışmayı güncelliyor. Bu oranın yüzde kırk sekiz olduğunu söylüyor. Farklı olasılık dağılımları var. Ama bu İstanbul çok ciddi tehdit altında. Adeta yazı tura atıyorsunuz diyor Naci Görür Hoca.
Geçtiğimiz günlerde Çin, Çinli bilim insanı da zaten.
Naci Görür Hoca diyor ki hani adeta yazı tura gibi. Yani bir ciddi bir sismik boşluk var.
Aha, evet, tabii.
İstanbul periyodik deprem senaryosuna göre artık e, şeyi doldurmuş durumda. Hani e, iki yüz elli yıllık periyodu doldurmuş durumda.
Hı hı hı.
Her an deprem olabilecekmiş gibi bir sene içerisinde ulusal seferberlik ilan edeceğiz. Hı hı. İstanbul Akıllı Afet Yönetim Sistemi'ni kuracağız. Ve dediğim gibi bilim insanlarıyla binaların güçlendirilmesi projelerini, e, liyakatli insanlarla binaların güçlendirilmesi projesini ve tahliye projelerini acilen hayata geçirmemiz gerekiyor.
O zaman her an başlamak, hemen başlamak lazım. Şu an belki başlamak lazım.
E maalesef bakın bunu keşke iktidar muhalefet yapabilse. İktidar muhalefet bunu yapabilecek kabiliyete sahip olsaydı biz bugün aday olmazdık. Bağımsız Türkiye Partisi'nin bilimsel birikimi, ciddi bir bilimsel mirası var.
Ve Ar Ge merkezlerinde kendi arkadaşlarımızın da hocamızla çalıştığı üniversitelerinin imkanlarını kullanarak, oradaki diğer bilim insanlarını, bilim insanlarını da kullanarak biz kendi kaynaklarımızla bu sorunu çok kısa bir süre, kısa bir süre, kısa bir süre içerisinde çözebiliriz. Tabii kısa vadede, orta vadede can ve mal kaybını engelleyebiliriz ama uzun vadede şehrin silüetini değiştirmesi gerekiyor. Şehir planının tekrar yapılması gerekiyor.
Tabii.
İstanbul'da maalesef ruhsatsız, iskansız yapılarla ve rant projeleriyle İstanbul maalesef, Cumhurbaşkanımızın çok sevdiğim bir sözü var. Biz İstanbul'da ihanet ettik. Çok tasdiklediğim bir sözü var. İstanbul'da ihanet edildi son birkaç yıllık süre içerisinde. Şimdi Çevre Şehircilik Bakanlığı yapan bir insan, benim Kahramanmaraş'ta dostlarım, yakınlarımı, birçok Kahramanmaraşlı'nın, birçok deprem bölgesinde yaşayan birçok insanın o bölgede ciddi sorunlar yaşamasına sebep olan bir zihniyetin en baş aktörlerinden bir tanesi. Çevre Şehircilik Bakanlığı yapan bir insan İstanbul'a tekrar aday oluyor ve diyor ki ondan sonra ben İstanbul depremden koruyacağım. Ya keşke koruyabilsem de hani bugün koruyabilseydim de bugünleri görmeseydik demek gerekiyor. Mal varlığına çıkıyor Murat Kurum. İşte benim borçlarım var diyor. Senin en büyük borcu, Murat Kurum'un en büyük borcu, Murat Kurum'un en büyük borcu bizim Türk gençliğinin çalan hayalleri ve umutlarıdır. Bizim kaybolan yirmi senemizdir. Bu yüzden bu bahsettiğim siyasetçiler halkın yaşamını umursamıyor. Gençlerin düşüncelerini umursamıyor. Bir şeyleri değiştirmezsek tarihi bir yol ayrımının içerisindeyiz. Eğer bir şeyleri değiştirmezsek yok olacağız. Aidiyet duygumuz, bu topraklara aidiyetimiz, bu topraklar içerisinde kendi kimliğimize yaşayabilmemiz, bu duyguları, bu duyguları gençlerimiz artık kaybetmeye başladı. Bir karanlığın içerisinde gömülmeye başladı. Bu yüzden bizim acilen tüm Türk gençliğine, tüm Türk milletine çağrımdır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni muhafaza etmek için, müdafaa etmek için, gençliğe hitap eden bize verilen vazifeyi, emaneti, emanete sahip çıkabilmek için, hı hı.
Emaneti diyorsun.
bu vazifeyi yerine getirebilmek için artık bir şeylerin değiştirilmesi gerekiyor. Siyasi tercihlerimizi değiştirmemiz gerekiyor. Manipülasyonlara, güçlü aday manipülasyonuna, işte siyasi manipülasyonlara e, artık kulak e, kulak vermemiz gerekiyor, göz ardı etmemiz gerekiyor.
Şimdi
Bu yüzden de şunu da söyleyeyim, çok özür dilerim Nurdan Hanım.
tabii hiç estağfurullah.
E, şunu da ifade edeyim. E, deprem konusu çok önemli olduğu için çok uzun süre ifade ettim ama dijital ikiz sistemiyle, yani akıllı afet yönetimi depremde birçok vatandaşımızın hayatını kurtarabilecek bir e, teknoloji sisteminden bahsettim, bir e, afet yönetim sisteminden bahsettim. Bununla beraber biz dijital ikiz sistemiyle İstanbul'un sadece deprem sorununu çözmüyoruz. Çok önemli diğer problemlerini de çözüyoruz.
Hı hı.
İsterseniz bundan da bahsedeyim biraz.
Lütfen.
İstanbul'un sadece deprem değil ulusal güvenlik problemi. Trafik de İstanbul'da ciddi bir ulusal güvenlik problemi. İstanbul'da vatandaşlarımızın temel ihtiyaçlarını, gıdasını karşılayamaması da ciddi bir ulusal güvenlik problemi.
Evet, pahalılık.
Gençlerimizin, halkımızın nefes alabileceği sokakların olmaması da ciddi bir ulusal güvenlik problemi.
Tabii.
Bunu çözmek için ne yapacağız? Bakın çok basit bir şey ifade edeyim size. Çin'in Hangzhou kentinde bakın. Hı. Çin'de bahsettiğim ya, ülkelerde bu yapılıyor, değişik ülkelerde.
Evet.
Bizim kuracağımız sistem, biz tabii çok daha iyisini kurmayı düşünüyoruz bu sistemlerin. Ee, ama o benzer diğer ülkelerde uygulanan sistemlerin benzerini kursak da İstanbul'da çok fazla şey değişecek. E dediğim gibi bunu kurabilecek tek yapılanma da biziz. Siyasi parti yapılanmaları içerisinde Bağımsız Türkiye Partisi'dir. Hı. Bakın Çin'in Hangzhou kentinde Sadece bin tane trafik ışığını kontrol ederek otobüslerin ve araçların G P S konumlarını takip ediyorlar ve sadece bin tane yaklaşık, yaklaşık olarak diyeyim, e, daha anlaşılır, daha, daha doğru ifade kullanmış olurum. Yaklaşık bin tane trafik ışığını kontrol ederek trafiği yüzde on bir oranında hızlandırıyorlar. yüzde on bir oranında, ya bu ne demek oluyor? Bu çok ciddi bir hızlanma aslında makro ölçekte.
Evet, tabii.
Çünkü e, Hangzhou kenti, bahsettiğim bizim İstanbul'da kuracağımız dijital iki sisteminin benzerini Hangzhou'ya kurmadan önce, Şehrin Beyni diye onların City Brain diye projesi var. O projeyi kurmadan önce, Alibaba'nın merkezi Hangzhou bu arada.
Hı hı, evet.
E, onu kurmadan önce dünyada en çok trafiğin tıkandığı beşinci şehir Hangzhou.
Hı hı.
elli yedinci şehir sıralamasına geliyor Nurdan Hanım.
O sistemle
O sistemde aynen öyle. Kuala Lumpur'da da, az önce bahsettim ya, Malezya'da da bu şehrin beyni City Brain projesini hayata geçiriyorlar. Çin'in Şangay kentinde, belli kentlerinde, San Francisco'da, Barcelona'da, Londra'da, New York'ta.
Hani bir görüntü var, araçlar birbirine değmeden hızlı hızlı ge- o görüntü geldi yine aklıma.
Evet, o görüntüyü sağlayan bu sistem aslında.
Sistem, evet.
Tabii biz bunu şöyle yapacağız. Biz İstanbul'da hem e, dediğim gibi dijital iki sistemiyle deprem yönetiminde, deprem mühendisliği konusunda çok ciddi adımlar atacağımız gibi aynı zamanda e, şunu da sağlamış olacağız. Biz İstanbul'da bahsettiğim teknolojiyle otobüslerin ve araçların G P S konumlarını takip ederek sadece yolların da hı hı. dijitalleşmesini sağlayarak, e, yolların da kapanma durumlarını, yolların yoğunluk durumlarını analiz ederek hı hı. biz İstanbul'da trafiği en az yüzde yirmi beş oranında hızlandırabileceğimizi öngörüyoruz. McKinsey'in araştırması İstanbul gibi şehirlerde akıllı şehir sistemlerini, akıllı şehrin akıllı ulaşım sistemlerini, akıllı trafik yönetim sistemlerini uyguladığınız zaman İstanbul'da her gün biz ortalama seksen dakika kaybediyoruz. McKinsey bunun İstanbul'da yirmi dakika ile otuz dakika arasında telafi edilebileceğini ifade ediyor. Hı hı. Biz bunu İstanbul'da kendi yaptığımız araştırmalarda olsun, kendi geliştirdiğimiz algoritmalarda var. Şu anda mesela birkaç gün önce Florya Kavşağı'nda YOLO algoritmasıyla araç tespit eden bir algoritma yazdık. Onun ölçümlerini, hesaplamalarını yaptık.
Ne kavşağı dediniz?
Florya Kavşağı'nda YOLO State of the Art dediğimiz, yani en iyi teknoloji olarak ifade ettiğimiz hı hı.
Florak. Hı hı. Evet.
bir e, nesne tespiti algoritmasıyla araçların sayısını hesaplayan bir algoritma yaptık. Hı hı. Biz bunların bir kısmını da hani bazı adaylar da trafiği hızlandıracağım vesaire diyor da biz bunların bizzat inşa ediyoruz. Yani bu teknolojileri doğrudan üretiyoruz. Böyle bir farkımız var.
Söylemlerle değil, projelerle.
Kesinlikle.
Hı.
yüzde yirmi beş oranında hızlandırabileceğimizi öngörüyoruz. Peki bu ne sağlayacak? Az önce depremde hani kaynak sorunu, bütçe sorunu yok, ahlak ve zeka sorunu var demiştim ya.
Evet.
Biz İstanbul'da trafiği yüzde yirmi beş oranında hızlandırabilmeyi başardığımız zaman İstanbul'da trafiğin maliyeti üç milyar yüz yirmi milyon dolar. Boğaziçi Üniversitesi'nde yapılan bir test çalışmasına göre İstanbul'da trafiğin maliyeti yüz yirmi, üç milyar yüz yirmi milyon dolar. Biz İstanbul'da trafiği yüzde yirmi beş oranında hızlandırabildiğimiz zaman yedi yüz seksen milyon dolarlık kazanç elde ediyoruz.
Maliyette de.
yedi yüz seksen milyon dolardan bahsediyorum. yedi yüz seksen milyon dolarlık kazançla biz İstanbul'da üç yüz doksan beş bin insanımızın hayatını kurtarabilecek bina güçlendirme projesini hayata geçirebiliyoruz. Hı hı. Bu bahsettiğim e, dediğim gibi sadece e, yakıt tasarrufu değil. Aynı zamanda mesela bakın bizim çok önemli e, bütün vatandaşlarımızın da okumasını tavsiye ediyorum, rica ediyorum. Aa, Kurucu Genel Başkanımız Profesör Doktor Haydar Başbey'in Milli Ekonomi Modeli var.
Evet.
Milli Ekonomi Modeli'nde kapitalizm ve sosyalizm dışında dünya iktisat tarihine, dünya iktisat tarihine geçen bir e, şey tarifi vardır.
Toparlayalım, iki dakikamız kaldı. Evet. Milli ekonomi modeli, bir daha bakalım.
Bir para tarifi, para fonksiyon tarifi vardır. Paranın zamansal bir karşılığı da var. Emek ve üretimin karşılığı olması fonksiyonu da var. Bu sayede e, İstanbul'a biz her gün sadece e, bahsettiğim yakıt maliyeti değil, insanlarımızın seksen dakika çarpı on altı milyon kadar, yani biz ciddi bir zamanın da bir ekonomik karşılığı olduğu için devasa bir gayri safi milli hasıladan kayıp gerçekleşiyor. Biz bu kaybı da engelleyeceğiz bu sayede. Ve bahsettiğim dijital sisteminin İstanbul'da yüz bin futbol sahasından büyük tarım arazisi var.
Evet.
Hı hı. Bu tarım arazisi e, rantlarla sürekli hani yapılan çalışmalar, yapılan maalesef e, ihanet diye boyutundaki işlerle sürekli tahrip edilse de biz İstanbul'daki tarım arazilerini kullanarak İstanbul'u kendi kendine yeter hale getirebilecek aynı zamanda akıllı tarım uygulamalarını hayata geçireceğiz.
Evet.
E, akıllı tarım uygulamalarıyla vatandaşımızın ucuz gıdaya erişimini sağlayacağız. Trafikte harcadığı zamanı büyük ölçüde engelleyecek, dediğim gibi e, dijital iki sistemin akıllı trafik yönetim sistemleriyle İstanbul'un trafik sorununu çözeceğiz.
Evet.
Akıllı afet yönetim sistemiyle on binlerce insanımızın hayatını kurtarabilecek bir e, dediğim gibi veri yönetimi ağı kuracağız. E, bütün bunları kendi araştırma merkezlerimizde, kendi ürettiğimiz teknolojilerle yapacağız. İstanbul için dil modeli tasarlayarak, İstanbul Language Model diye bir yapay zeka modeli, genel bir yapay zeka modeli oluşturarak İstanbul'da bütün bilim insanlarımızı, bütün araştırmacılarımızın kullanımında modeli ve hı hı. oluşturacağımız data center'ı, veri merkezini açacağız. Ve İstanbul'un sadece vatandaşlarımızın temel ihtiyaçlarını karşılaması, depremde can güvenliğinin sağlanması, trafik sorunu çözülmesi değil, ucuz gıda erişimi değil. Hı hı. Biz aynı zamanda İstanbul'u yapay zeka devriminin göz bebeği haline getirmek hı hı. istiyoruz. İstanbul'da Silikon Vadisi kurmak istiyoruz. Ben seçildiğim zaman Londra Chatham House'a gitmeyeceğim. Londra'dan kredi talep etmeyeceğim. Her yere işte çılgın projeler yapmak için dış borçlanma yapmayacağım. Kendi üniversiteme gideceğim ve arkadaşlar başlıyoruz diyeceğim.
Ve arkadaşları geri mi çağıracaksınız o gidenleri?
Kendi bilim insanlarımızla, kendi, kesinlikle kendi bilim insanlarımızla, kendi gençlerimizle hayalleri olan bu topraklarda artık kendini ifade ifade edemediği için çok değerli projeleri olduğu halde bu topraklarda bir yaşam imkanı bulamayan, hayal kurma imkanı bulamayan tüm gençlerimize bu projeleri üreteceğiz. İstanbul'da Data Center veri merkezi kuracağız dediğim gibi ve vatandaşlarımızın Seul'da, bakın bu dijital iki sisteminin bir uygulaması aynı zamanda. Vatandaşların Seul'da mesela, Güney Kore Seul'da vatandaşlar kamu bütçesinin yüzde beşini kendisi kontrol ediyorlar. Yani şuraya park mı yapılsın yoksa metro mu yapılsın kendisi kontrol ediyorlar.
Evet.
Biz bu şekilde İstanbul'a siyasetçilerin sorgulanabileceği şeffaf ve öngörülebilir bir dijital demokrasi anlayışı hayata geçireceğiz.
Evet. Son cümlenizi de alayım.
Burada blok zincir tabanlı kademeli doğrudan demokrasi anlayışını hayata geçirmeyi düşünüyoruz. Bunun birçok programda anlattığım için burada tekrar etmek istemiyorum.
Evet.
Ama şu çok önemli, apartman yönetimine katılan, katılamayan bir millet, siyasetçileri sorgulamayan bir millet hı hı. maalesef çözüm üretemez. Bu problemlere karşı, bahsettiğim problemlere karşı seyirci kalmaya devam edecek bir e, demokrasi anlayışıyla maalesef devam ediyoruz.
Evet, evet.
Bütün bunları engellemek için de İstanbul'da dijital demokrasi anlayışını hayata geçireceğiz. Dediğim gibi İstanbul'da dijital iki sistemini kurarak vatandaşlarımızın ulaşıma harcadığı parayı, gıdaya harcadığı parayı, Büyük ölçüde engelleyeceğiz ve deprem yönetim sistemleriyle gıdanın, enerjinin, gıdanın, enerjinin ve suyun bölgesel olarak üretilebildiği, her bölgenin, her İstanbul bölgesinin mikro akıllı şebekelerle kendi kendine yetebildiği, enerji ihtiyacını, besin ihtiyacını karşılayabildiği, e, tüm dünyadaki şehirlere de örnek olacak bir İstanbul'u inşa etmek istiyoruz.
Evet. Hı hı. Evet. Hı hı.
Cihan şehri, bilim şehri demek istiyoruz.
Evet. Hı hı.
Akıllı insanlar akıllı şehirler inşa ederler demek istiyoruz.
Evet.
Bütün bunları inşa edecek kadro Bağımsız Türkiye Partisi'dir diyoruz.
Hı hı.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler. Ee, çıkmış olduğunuz bu yolda kolaylıklar ve başarılar diliyoruz tekrar.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet değerli izleyiciler, bugün de seçim özel programında Bağımsız Türkiye Partisi e, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Sayın Cihan Erdoğanyılmaz'la değerlendirmelerimizi yaptık. Artık seçime çok az bir süre kaldı dedik. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarım adına şimdilik hoşça kalın diyorum. Yine tabii ki saat başında ekonomide gündemle.